Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şöyle yakalım da birazcık aydınlanalım şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz dün veyahut da evvelsi günde yanlış hatırlamıyorsam bir çekiliş videosu paylaşmıştım. Bununla alakalı sizlere şöyle yapayım. Yüzüm çok parlıyor. Hemen söyleyip daha sonra ayrıntıları görsellerle bırakacağım sizle. Çekilişte arkadaşlar, çekilişe diyeyim daha doğrusu, çok aşırı derecede bir talep geldi. Akvaryum Odası Rafet abininki de aynı ve yine benim gibi çekilişe ortak olarak çekiliş yapılan diğer hesaplarda da aynı şekilde çok yüksek hızlı bir gelişim gözlemlenmiş. YouTube algoritması yani yapay zekası bunu spam olarak algıladı. Bundan kaynaklı olarak. Bundan dolayı arkadaşlar benim bu videonun altına, Rafet abinin çekiliş videosunun altına en azından maşallah, elinize sağlık falan filan tarzında kısa birkaç kelimelik bir yorum. Hadi o da olmadı. En azından bir nokta koyarsanız arkadaşlar çok iyi olacak. Hem sizin için hem bizim için. Neden? Çünkü bu hızlı şeyden kaynaklı olarak zaten benim 800'lere dayanan aboneliğim şu anda 150 tanesi falan gitmiş oluyor galiba. 600 küsürlerde kaldı şu anda. Geri düştü yani bir gün içerisinde. YouTube bunları spam olarak algıladı. Yani saymıyor sizin aboneliklerinizi, bilmem nelerinizi saymadı. Bundan kaynaklı olarak hem sizin çekilişe katılmanız için hem bizim YouTube kanalımızın spamdan, YouTube kanallarımızın spamdan çıkması için arkadaşlar sizden küçük bir ricada bulunacağız bu şekilde. Bu yorum olayını hemen halledersek sevinirim arkadaşlar. Güzel olur. Sizlerden ricam bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Yine akvaryumlardan birkaç kesit, bir iki dakikada akvaryumlardan kesit koyacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Videonun amacı buydu. Daha fazla uzatmanın gereği yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle yapayım. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Görüşmek üzere.